Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Danimarka çöreği ile karşınıza geliyoruz. Malzemelerimizi tanıtalım. 2 tane yumurtamız var. 2 yemek kaşığı toz şekerimiz var. 1 yemek kaşığı kuru mayamız, 1 çay kaşığı ucuyla da tuzumuz var. Bir çay bardağından bir parmak az sıvı yağımız var. 3 yemek kaşığı yoğurdumuz, muhallebimiz var. İsterseniz mahlep kullanmayabilirsiniz. Kakule varsa kakule de kullanabilirsiniz. Ve 5 su bardağı da unumuz var canlar. Başlayalım. Şefim de yoğuracağım için bütün malzemeleri ekleyeceğim canlar. Öncelikle yumurtalarımızı ekliyorum. Yoğurt, toz şeker, kuru maya ve tuzumuzu, sıvı yağımızı, muhallebimiz ve unumuzu ekleyeceğiz. Malzemelerimizi karıştırıp sonra unumuzu ekleyelim. Unumuzu ekleyelim canlar. 5 su bardağı da un kullanacağım. Şefime götüreceğim. Üzerine streçleyip 1 saat dinlendirelim. Hamurumuzu 1 saat dinlendirdikten sonra çok da güzel şişmiş canlar. Harika. Elimizin altına yağ sürüp şöyle hamur da elimize yapışmayacaktır. Toparlayalım. Tezgahımıza biraz un serpelim. Yağımızı kenara çekelim. Hamurumuzu alalım. Parçalara bölelim. Bezeleri oluşturalım.
8 tane bezemiz oldu. Bezelerimizi alalım içine. Tezgahımızda boş bir alan açalım. Üzerini streçleyelim ki hamurumuzda kabuk bağlamasın. Bir tane bezemizin altına un alalım. Azıcık da üstüne serpelim. Yavaş yavaş açalım canlar. Bir kaşık çikolatamızı, normal çikolata kullanıyoruz, kahvaltılık çikolata. Üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Böyle akışkan bir hale aldı. Şöyle süreceğim ben. Şöyle çevireceğim. Şöyle çevirdik ya. Şunu altına alıyoruz canlar ama bitmiyor böyle. Birer tane böyle çikolata. Çikolata, damla çikolata yani kullanıyorum. Şöyle tepsime aktarıyorum. Hatta bir tane daha şuraya ekleyelim. Son çikolatasını da koyduktan sonra Danimarka çöreklerimiz hazır. Bir tane yumurta sarımız var. Şöyle kenarlarına dikkatlice sürelim.
Yumurtalar da sürüldükten sonra 190 derecede 40 dakika pişmesi yeterli olacaktır canlar. Evet, çöreklerimiz çıktı. Danimarka çöreği. Altları da çok güzel pişmiş. Harika. Şöyle puf puf olmuş. Sunuma başlayalım. Çok lezzetli oluyor. Şöyle katlarımız belirgin. Evet, herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.